Gecenin karanlığı kamburlaştırmıştı ruhumu. Zaten gündüzün de pek hayrı dokunmazdı bana. O sümüklü gözyaşlarım geceye çağlardı. Antiparantez senin için. Ve her gün sen diye biterken kambur sevdamla uyanırdım geceleri. Alabildiğimce gözyaşlarımla. Sabaha beddua ederdim. Ve gece yine sen. Bak kalbim ağrıyor sevgilim. Artık kaldıramıyorum. Sen iyi gelmiyorsun. Yokluğun iyi gelmiyor. Ve düşlerimi pazarlıyorum. Başka insanların hayallerine. Senin sevgin benim kamburum. Aşk ölümsüz, ruhum özgür. Belki bir gün sevgilim, belki bir gün.